Herkese merhaba. Bugün hayat amacını bulma meditasyonu yapacağız. Hayat amacını bulan kişi yaşam coşkusunu hiç kaybetmez. Bu meditasyonda yüksek benliğimizle buluşacağız ve ondan hayat amacımız konusunda bilgi isteyeceğiz. Gerçekte hepimizin özü, içi, her şeyi bilir. Ve yüksek benlik dediğimizde bizim daha yüksek frekansta titreşen bir parçamızdır. Hazırsanız rahat bir pozisyon alın ve başlayalım. Rahat bir yatağa yatabilirsiniz. Ya da oturarak rahat ediyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Gözlerimizi kapatalım. Sakin, derin nefesler alalım. Bedenimiz tamamen gevşiyor. Ayaklarımız, dizlerimiz, bacaklarımız, bütün bedenimiz çok rahat. Kalçamız, sırt kaslarımız iyice gevşemiş durumda. Boyun kaslarımız, yüz kaslarımız, saçlı derimiz tamamen rahat. Sakin ve derin nefesler almaya ve rahatlamaya devam ediyoruz. Nefesimize odaklanıyoruz. Tüm dikkatimizi nefesimizde tutuyoruz. Nefesimiz tüm varlığımız oluyor. Her nefes alışverişimizde biraz daha derinleşiyoruz. Her nefes alışverişimizde biraz daha dinginleşiyor ve derinleşiyoruz. Şimdi dikkatimizi nefesimizden çekiyor ve içimize, kalbimize doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. İçimde, en derinde yaşam amacımın ne olduğunu biliyorum. Buna doğru harekete geçmek için, biraz daha cesaret için kesin ve net görmeye ihtiyacım var.
Yüksek benliğimin bilgisini benimle paylaşmasını istiyorum. Yaşam amacımı bulmak için yüce ışıktan yardım istiyorum. Yaşam amacımı bulmakta bana yardım ettiğin için teşekkürler yüce ışık. Tepenizden giren ve tüm bedeninize yayılan bir ışık hayal edin. İçinizde rahatça aksın, dışınıza taşsın. Altın rengi bu ışık sizi kutsallığıyla kutsasın. Rahatlayın, derine, daha derine gidiyoruz. Şimdi yüksek benliğimizle buluşmaya gidiyoruz. Onun bu buluşmaya gelmeyeceğinden korkmanıza gerek yok. Çünkü o her an zaten sizinle ve sezgisel olarak sizi yönlendiriyor. Bu hayatta her an yanınızda ve sizi her an bir annenin çocuğunu izlemesi gibi sevgi ve şefkatle izliyor. Siz ne zaman bağlantı kurmak isterseniz o an bağlantı kurmaya hazır. Buluşma yeriniz bir kristal mağarası ve onun nerede olduğunu biliyorsunuz. Oraya doğru ilerlerken benden sonra içinizden tekrarlayın. Sevgili yüksek benliğim, her an benimle olduğunu biliyorum. Beni sezgisel olarak yönlendirdiğini, koruduğunu, kolladığını biliyorum. Ve bunun için çok teşekkür ederim. Bugün söz vererek geldiğim yola, kendimi gerçekleştirme yoluna girmeye ve hayat amacımı hatırlamaya hazırım.
Bugüne kadar ısrarla duymadığım ruhumun mesajını şu anda duymaya hazırım. Şimdi hayatımın geldiği noktada yaşam amacımı net olarak bilmek istiyorum. Ve bunu senden duymaya ihtiyacım var. Bu buluşmada bana yaşam amacımın ne olduğunu bildirmeni istiyorum. Ve bunu tam olarak anlamaya niyet ediyorum. Bana yaşam amacımı net bir şekilde gösterdiğin, söylediğin, bildirdiğin için teşekkür ederim. Artık mağaraya geldiniz. Kapısından içeri giriyorsunuz. Biraz ilerliyorsunuz. Bir kristal mağarası. Kristaller her yerde ışıldıyorlar. Mağaranın içi tamamen aydınlık. Ve orada ileride, mağaranın tam ortasında yüksek benliğiniz sizi bekliyor. Aynı size benziyor. Yalnızca bedeni sizinki kadar katı madde formunda değil. Daha akışkan, daha ışıltılı ama o sizin bir parçanız. İlerliyorsunuz ve tam karşısına geçip duruyorsunuz. Gözlerine bakın ve sorunuzu sorun. Benim hayat amacım ne? Ve bekleyin. Size bir şey verebilir, bir şey işaret edebilir, bir şey söyleyebilir. Sessizce bekleyin.
Şimdi yaşam amacınızı size verdiği için yeniden ona teşekkür edin ve mağaranın çıkışına doğru sakince yürüyün. Çıkışa gelince durun. Yavaş yavaş bedeninizi hissedin. Ellerinizi, ayaklarınızı hissedin. Şimdi ve buradaki bedenimize dönüyoruz. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.